Sevgililer Günü'nde yalnız olanlar. Aslında gerçek sevgi nerede saklı? Bunun cevabını hiç düşündün mü? on dört Şubat Sevgililer Günü'nü yalnız geçirecek olanlara net bir tavsiyem var. Sevgililer Günü'nde ne yapmayı hayal ediyorsan kendine sor. Benim sevgilim olsaydı bugün ne yapardım? Nasıl mutlu olurdum? Bunun cevabını bul. Örneğin ona güzel bir sofra hazırlamak, onunla baş başa yemek yemek seni çok mutlu edecek. Şimdi on dört Şubat Sevgililer Günü'nde kendine şık bir sofra hazırla, kıyafetlerini giy ve o yemeği karşına kendini alarak ye. Neden biliyor musun? Çünkü kendine özen göstermezsen, sevgiline yapacağın şeyleri kendine yapmazsan senin sevgilin olmayacak. Seni gerçekten seven insan senin karşına çıkmayacak. Bu ritüelden sonra da en uyumlu ruh eşinle karşılaşırsan, ki kesin karşılaşacaksın, yorumlar kısmına müthiş mucizeyi bizimle paylaş. Seni çok seviyorum. on dört Şubat Sevgililer Günün kutlu olsun.